Bedros Dağlıyan'ın Çıplaklığın Evrensel Tarihi Üzerine Kişisel Bir Deneme başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Çocuktuk. Her şeye gülüyor, zevkle kıkırdıyor, anı, anları yaşıyorduk. Mahallenin elebaşıları öne geçip bir oyun kurmaya görsün. Bütün oyuncular, bütün çocuklar ona uymak durumunda kalırdı ki eğlenebilsin. Düşlerimiz alabildiğine uzun ve sevinçli zamanları devşirirdi. Çocukluk, insanın daha özgür olduğu zamanları gösterir bilirsiniz. Hele sokağa çıkmaya görsün, kimseye hesap vermez, kimseye ram olmaz çocuk. Bir bahçeye mi dalınacak? Bir ağaçtan erik ya da elma mı yürütülecek? Hemen uyuma hazırdır çocuk. Aslında ağaç üzerindeki bütün meyveler biz çocukların yemesi için değil midir? Oyuncağımız topaç, top ya da bilye dışında neredeyse doğada olan her şeydi. Yağan kar ya da yağmur, çamurlu bir su birikintisi, arılar, kuşlar, kelebekler, hele ki yanıp sönen ateş böcekleri. Düdük ya da yay yapılacak söğüt dalı, bahçeler, ağaçlar ve dereler. Çocukluk tüm kimliklerden, cemaatlerden azade olmaktır. Aynı dili konuşmak dahi gerekmez birlikte oyun oynamak için. Çok kısa sürede oyunu öğrenir, sonra da zevkine vara vara oynarsın ki büyüklerin gözleri fal taşı gibi açılır. Ne devletin emrini ne de yasağını dinler çocuk. Sokağa çıkma yasağının olduğu çok zamanı yaşadı çocukluğum. Hep dışarıdaydık ve hep oyun peşindeydik. Tanklar, kamyonlar, askerler, coplar, silahlar hep oyunlarımızın bir parçası değil miydi? O çok ciddi polisler, askerler dahi ciddiyetlerini bir tarafa bırakıp bizimle oynamaz mıydı? O vakit kimliklerinden sıyrılır, çırılçıplak soyunurlardı. Hava azıcık ısınmaya görsün, hemen yolun aşağısındaki Mundar Irmağa giderdik. İsmi üstünde ırmak mundardı, pisti. Hemen üzerimizdekileri çıkarır güle oynaya, çırılçıplak oynaşıp dururduk. Söğüt dalları üzerine yatardık. O anlar zenginliğin, fakirliğin, varlıkla yokluğun olmadığı zamanlardı. Mayomuz yokmuş ne gam. Türk, Kürt, Ermeni, Alevi ya da Çingene hep birlikte çocukluğumuzu yaşardık.
Bir eğretileme olarak soyunma insanoğlunun temel yaşantısı içerisinde ilk sırayı alır. Öyle ki cennetten cehenneme dek nihai sonu imleyen mekanların temsilinden başlayıp gerçeğin, sonsuzun, yüceliğin, değişmeyenin metaforuna kadar uzayan bir çağrışım gücüne sahiptir çıplaklık. Yüzlerce yıl devlet erki içinde denenmiş çeşitli işkence türleri arasında insan onurunu en fazla zedeleyen işlem, cebir ve şiddet yoluyla soyundurulmuş olmaktır. Çıplak olmak, çocukluktan farklı olarak çaresizliğe terk edilmektir. Seyredilmeyi drama çeviren bir durumdur. İnsan orada bir başına kobay durumundadır. Çaresizdir. O çıplaklık bedeni demir parmaklığa çevirmiştir, çıkamadığı. Hele devletin karşısında işkencede katledilmişsen, ölü bedenin bile onulmaz bir utançla karşı karşıyadır. Bu senin dışında aileni, çevreni, dostlarını dahi rencide edip binlerce kez öldürmek değil midir? Çocukken ya da insanın kendi iradesiyle çıplak olması, insanın kendisi olmasıdır. Çıplak olmak, açık olmaktır. Ya iraden dışında çıplak kalmışsan, işte o çıplaklık tüm ağırlığını acıyla hissettirir sana ve herkese. Aslında çıplaklık tanrısal bir yüceliğe ulaşmaktır. Mitolojide Apollon'dan Herakles'e kadar bütün kahramanlar ölümsüzlüğe soyunmuşlardır sanki. Dini açıdan baktığımızda ise hiçbir insan Sırat Köprüsü'nü geçerken giyinik değildir. Çorabı dahi yoktur ayacıkların. İnananlar ister cennete, ister cehenneme gitsin, çıplaklık zaruridir. Ölümdeki çıplaklık dünyanın tüm sorunlarını hiçe sayıp umursamazca çıplak kalmaktır. Yani yanarken de çıplaksındır, cennette de çıplaksındır. Soyunmanın her türlüsü ve cinsel ilişki dinen mübahtır bir bakıma. Mutluluk ancak çıplaklıkla mümkün sayılmaktadır. O halde beden kutsal ve ondan ne çıkardığımız salt insana ait olma durumundadır. Nü olmaksa başkalarına çıplak görünmektir. İnsanın kendisi olarak algılanmamasıdır. Çıplak vücudun nü olabilmesi için bir nesne olarak görülmesi gerekir. Çıplaklık kendisini olduğu gibi ortaya koyar. Nülükse seyredilmek üzere ortaya konuştur.
Zamanımızdaysa insanlar artık kendi değildir. Kendisine sunulan seçeneksiz bir hayatı yaşamak durumundadır. Çıplak değilse de zihnen örtülü de değildir. Üzerindeki giysiler savundukları, paylaştıkları, üzerlerine yaftaladıkları ayıpları örtmemektedir. Her yüz kendisini gizleyenlerde açığa vuran maskedir. Bize ait olan ne varsa gerçek yüzümüzdür. Her yüz aracılık ettiği şeylerin yerine geçer ki, sırf o yüzden kral çıplak diye güler her çocuk.